Videoya geçmeden önce lütfen beğenerek destek vermeyi unutmayın. Stan ve Julie Patz 1970 senesinde evlendiler. New York Manhattan'da yaşıyorlardı. Çiftin 2 sene sonra bir evladı oldu. Yarım asır sonra bile konuşulacak olan Etan Patz'in hikayesi böyle başladı. Etan Patz 1972 yılında Manhattan'da dünyaya geldi. Akranları gibi günün büyük bir kısmını sokakta oynayarak geçiriyordu. 6 yaşına geldiğinde haftanın 5 günü okula giden, okuldan arta kalan vakitlerini de resim çizerek değerlendiren bir isim oldu. Ama 25 Mayıs günü yaşadıkları bu düzeni tamamen bozdu. 25 Mayıs 1979 sabahı Etan her zaman yaptığı gibi okula gitmek üzere Soho'daki evinden ayrıldı. Her gün yaptığı gibi Prince Caddesi'ndeki evinden çıkacak ve West Broadway'deki otobüsüne binecekti. Ama o gün artık ne olduysa Etan otobüse binmedi. Otobüs yolunda bilinmeyen bir şeyler olmuş ve Etan kaybolmuştu. O sabah üzerinde Future Flight Captain yazılı bir pilot şapkası, mavi bir kadife ceket, mavi kot pantolon ve mavi çizgili bir spor ayakkabı vardı. Etan'ın yokluğunu ilk fark eden öğretmeniydi. Etan o gün ilk kez okula gelmemişti. Öğretmen onun hasta olduğunu düşündüğü için dersten sonra ailesini aramadı. Öğle vaktinden sonra Etan'ın eve dönme saati geldi. Annesi Etan'ın eve gelmesini bekliyordu. Ama her zaman eve geldiği saatin üzerinden yarım saat geçtikten sonra bir sorun olduğunu hissetti. Annesi hemen otobüs durağına gitti ve şoförlere Etan'ı tarif ederek onu görüp görmediklerini sordu. Görmedik yanıtını alan kadın hemen Etan'ın okuluna gitti ve öğretmeniyle görüştü. Etan o gün okula hiç gitmemişti. Yani o an farkında olmasalar da 7 saati aşkın süredir Etan kayıptı. Okul müdürü hemen durumu polislere bildirdi. Akşam saatlerinde 100 polis memuru ve onlarca tazıdan oluşan bir ekip çevrede Etan'ı aramaya koyuldu. Ailesi de Etan Patz'in resim ve bilgilerini içeren bir kayıp ilanı bastırıp çevreye dağıttı. Etan'ın resmi o dönem Times Meydanı'nda bile yayımlandı. Uzun yıllar devam edecek olan çalışmalar o tarihlerde ilk tohumlarını attı. Etan Patz olayındaki ilk şüpheli Etan'ın eski bakıcısının sevgilisi Jose Ramos'tu. Jose Ramos daha önce başka bir olaydan dolayı hüküm giymiş sorunlu bir karakterdi.
Polisler bu bilgilerden sonra Ramos'un %90 ihtimalle Eitan'ı kaçırdığını ve onu bir dostun evine götürdüğünü düşündüler. İddialara göre Jose Ramos aynı gün başka birini daha kaçırıp eve götürmüştü. Ramos aynı gün yakalandı ve merkeze alındı. Polisler haftalar süren sorgulara rağmen Ramos'un ağzından hiçbir itiraf alamadılar. Bu olaydan olmasa da diğer olay Ramos'un cezaevine gönderilmesine yetti. Ramos 2 yıl cezaevinde yattı. Etan Pace'in okuluyla evi arasında 10 dakikalık bir mesafe vardı. Böyle kısa bir mesafede ne olmuş olabilirdi? Ekipler bir başka ihtimal olarak Eitan'ın evden kaçmış olabileceğini düşünüyorlardı. Eitan evinde herhangi bir sorun yaşamamıştı. Ailesiyle gayet iyi ilişkileri vardı. Eitan akıllı ve uslu bir çocuktu. Annesi bu yükü taşımakta zorlanıyordu. Her gün oğlunu kendi okula bırakırdı. Ama o gün Eitan'ın tek başına gitmesine izin vermişti. Kim bilir kaç kez o anlara geri dönmek istemişti. Yıllar sonra Jose Ramos hapisten çıktı ama huylu huyundan vazgeçmedi. 1992 yılına gelindiğinde yeniden cezaevine gönderildi. O yıllarda bir muhabire Eitan'a ne olduğunu bildiğini söyledi. Hatta Eitan ve otobüs durağı arasındaki rotayı çizdi ve otobüs durağında Eitan dışında iki ismin daha olduğunu anlattı. Ramos baş şüpheliydi ama yetkili isimlerin elinde hiçbir kanıt olmadığı için itiraf etmediği takdirde ceza alması çok zordu. Jose Ramos cezaevindeyken Eitan Pace'in annesi ona bir mektup göndermiş ve mektubun son kısmında Ramos'a şu soruyu sormuştu. Ufak bebeğime ne yaptın? Ramos itirafların devamını getirmedi. Acılı anneye hiçbir yanıt vermedi. Yıllar geçmişti. Eitan hayattaysa bile kocaman bir adam olmuştu. Polisler onu aramaktan hiç vazgeçmedi. Ama elbette bu aramalar çok ufak çaplı oluyordu. 2001 senesinde ailesi artık durumu kabullendiklerini açıkladı. Ama henüz hikaye bitmemişti. Aileyi bambaşka sürprizler bekliyordu. Zaman içerisinde aile Ramos'a birçok kez dava açtı ama sadece bir tanesini kazanabildi. Jose Ramos 20 yıl hapis yattıktan sonra 2012 yılında cezaevinden çıktı. Kısa bir süre sonra başka bir yasa ihlalinden yeniden cezaevine girdi. Dava Manhattan Bölge Savcısı Cyrus Vance tarafından 25 Mayıs 2010'da tekrardan açıldı. Çünkü yeni şüpheliler vardı. Yakın tarihte bir tanık polis merkezine gelip olay hakkında bildiği bazı detayları anlatmıştı.
19 Nisan 2012'de FBI ve New York Polis Departmanı'ndan ekipler Etan Patz'in evinin yakınındaki bir evde kazı çalışması yaptı. Kazı yapılan ev defalarca kez yenilenmişti. Ve o tarihlerde bir tamirci tarafından hem atölye hem de depo olarak kullanılıyordu. Arama çalışması bittiğinde Eitan'a ait hiçbir şey bulunamadı. Mayıs 2012 tarihinde beklenmedik bir itiraf daha geldi. Komiser Raymond Kelly, Eitan olayında parmağı olan bir adamı gözaltına aldığını açıkladı. Adam New Jersey'de oturan Pedro Hernandez'di. Polis merkezine gelip Eitan'ı kendisini kaçırdığını itiraf etmişti. O tarihlerde 18 yaşında olan Pedro bir bakkal işletiyordu. Elinde bir miktar parayla bakkalına gelen Eitan'ı kaçırdığını ve bu olayı yıllardır herkesten sakladığını anlattı. Adam daha sonra Eitan'ı bir yere gömmüştü. Polisler itirafa rağmen olayı destekleyebilecek hiçbir fiziksel kanıt bulamadı. Yapılan kazılarda Eitan'a ait hiçbir şey çıkmadı. Çok uzun bir zaman geçmiş ve bölgede birçok yeni bina inşa edilmişti. Bu da işleri zorlaştırdı. Zira Eitan adamın dediği yerdeyse bile bulunması imkansızdı. Olay gündem olduktan sonra New Jersey'li bir adam polislere ulaştı ve bazı şeyler bildiğini söyledi. İsmi Jose Lopez'di. Eitan'ı kayınbiraderi Pedro Hernandez'in kaçırdığını söyledi. Hernandez kız kardeşine her şeyi anlatmış, hatta kız kardeşi 1980'lerin başında olayı kilisede itiraf etmişti. Bu da adamın doğru söylediğini gösteren bir detaydı. Hernandez olaydan sonra başka bir eyalete taşındığını anlattı. Kasım 2012'de jüri Hernandez'i ikinci derece cinayet ve birinci derece adam kaçırma suçundan yargıladı. Pedro Hernandez'in avukatı Pedro'nun akıl hastası olduğunu, kişilik bozukluğu yaşadığını iddia etti. Avukata göre Pedro zihinsel engelliydi ve IQ puanı 70 civarındaydı. O sebeple cezaevine gönderilmemesi gerekiyordu. Bir ay sonraki mahkemede hiçbir kanıt olmadığı için Pedro serbest bırakıldı. Mahkeme Pedro'nun akıl hastası olduğuna inanıyordu. Bazıları Pedro'nun bu olayı abarttığını düşünüyorlardı. Kimisi de bu hikayeyi kafasından uydurduğunu düşünüyordu. Fakat bir ay sonra her şey değişti. New York Yüksek Mahkemesi yeterli kanıtların olduğuna, bu yüzden davanın devam edebileceğine karar verdi.
Pedro birçok kez mahkemeye çıktı. Eylül 2014'te başlayan duruşmasında Pedro'nun verdiği ifadelerin doğru olup olmadığı tartışıldı. Her mahkeme sonunda yeniden cezaevine gönderildi. 19 Ekim 2016'da başlayan son duruşması 14 Şubat 2017'de sona erdi. Jüri üyeleri Pedro'yu 25 yıl hapis cezasına çarptırdı. Aynı zamanda şartlı tahliye olma hakkını da elinden aldı. Eitan geri gelmese de adalet sağlandı. Ailesi mahkeme salonundan çıkarken "Artık rahat uyuyabilirsin Eitan, adalet yerini buldu." dedi. Neredeyse 40 yıl süren bu hikaye işte böyle sonuçlandı.